Evet arkadaşlar, bu videomuzda 6. sınıf sosyal bilgiler 2. dönem 1. yazılıya hazırlık sorularıyla, soru ve çözümleriyle devam edeceğiz. Başlayalım. Evet, bu kısımda boşlukları uygun şekilde verilen sözcüklerle dolduracağız. Türkçe, nokta nokta Türkçenin üstünlüğünü kanıtlamak için Divan-ı Lügat-ı Türk adıyla bir sözlük hazırladı. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün sahibi kimdi? Kaşgarlı Mahmut'tu, değil mi? Bu yüzden bu şekilde doldurduk. İkinci boşluk. Nokta nokta Türk İslam mimarisinde merkezde cami olan ve halkın ihtiyaçlarının karşılandığı yapı. Bu yapının adı ise külliye. İçerisinde birçok mimari eserin bulunduğu ve merkezinde caminin olduğu yapılara biz külliye diyoruz. İslamiyet'e yaptığı katkılarından dolayı nokta nokta Sultan unvanı verildi. Evet, Sultan unvanını alan Gazneli Mahmud oldu. Dünya üzerinde bir yerin enlem boylam değerleriyle belirtilen konumuna biz matematik konum diyoruz. Diğer adıyla mutlak konum. Bozkırların yaygın olduğu kırsal kesimlerde genellikle evet hangi faaliyet yapılır? Bozkırların yaygın olduğu küçük baş hayvancılık ekonomik faaliyeti yapılır. Nokta nokta ulaşım genellikle hayvanların çektiği kızaklarla yapılır. Kutup ikliminde bu bahsedilen ulaşım yapılır. Kutup iklimi diyelim. Basamakların ilk adımı ilgi ve yeteneğe göre konuyu belirlemek. Konuyu belirleyeceğimiz bilimsel araştırma basamakları. İlk adımı da konu belirleme oluyor. Bir düşünce veya sanat eserini oluşturan kişinin bu eserden doğan tüm haklarına biz telif hakkı diyoruz. Devlet halkın temel ihtiyaçlarını Toplayarak yerine getirir. Ne toplar devlet? Vergi toplayarak halkın temel ihtiyaçlarını yerine getirir ve son olarak temiz bir dünya için nokta nokta enerji kaynaklarının kullanımını azaltmalıyız. Azaltmamız gereken burada yenilenemeyen enerji kaynakları, daha çok yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Evet, burada şehirlerimiz ve bu şehirlerdeki görülen bitki örtüsü, iklim türünü yazacağız. Başlayalım. Şimdi Adana. Adana'da Akdeniz iklimi görülür. Bitki örtüsü, Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. İzmir'de de yine Akdeniz iklimi görülür. Bitki örtüsü İzmir'in de makidir. Rize'de Karadeniz iklimi görülür. Bitki örtüsü ormandır. Diyarbakır'da karasal iklim görülür. Bitki örtüsü bozkırdır. Samsun'da Karadeniz iklimi görülür. Buranın da bitki örtüsü ormandır. Antalya'da Akdeniz iklimi görülür. Bitki örtüsü makidir. Aydın'da yine Akdeniz iklimi görülür. Buranın da bitki örtüsü yine maki olur. Van, karasal iklim görülür. Bitki örtüsü bozkırdır. Trabzon'da Karadeniz iklimi görülür. Bitki örtüsü ormandır. Ankara'da karasal iklim görülür. Bitki örtüsü de bozkır olur. Bu şekilde iklim türlerini ve bitki örtülerini doldurmuş olduk. Zaten ilk 3 tane iklim türümüz var. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, karasal iklim. Bunların bitki türleri de Akdeniz'de maki, Karadeniz'de orman, karasal iklimde bozkır oluyor.
Evet, bilgilerin öncelikli olarak hangi sosyal bilim dalıyla ilgili ise karşısındaki boşluğa yazacağız. Tarihi kalıntıları inceleyen kazı bilimi arkeolojidir. İnsanın kökenini, ırk yapısını inceleyen bilim ise antropolojidir. Toplumların dil yapısını inceleyen filoloji, dil bilimidir. Eski paraları inceleyen bilim dalı nümizmatiktir. Kültürleri inceleyen bilim dalı ise etnografyadır. Kültür bilimi. Bu şekilde bilimlerimiz ve hangi konuyla ilgilendiklerini eşleştirmiş olduk. Evet, doğru yanlış ifadelerimiz var. Din, dil, tarih gibi kültür oluşturan unsurlar toplumsal birliğin oluşmasında önemli bir yere sahiptir. Evet, doğru. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için farklılıklara karşı ön yargıları körüklemeliyiz. Hayır. Ön yargıları ortadan kaldırmalıyız. Köktürklerin devlet isimlerinde Türk kelimesinin geçmesi milliyetçi olduklarını gösterir. Evet. Emevilerin hoşgörülü tutumu İslamiyet'in Türkler tarafından kabul edilmesinde etkili olmuştur. Yanlış. Tam tersine Emeviler hoşgörülü tutum değil, ırkçı bir tutum sergiledikleri için Türkler bu zaman İslamiyet'e girememişlerdi. Malazgirt Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla Anadolu'nun Türk yurdu olması kesinleşti. Yanlış. Malazgirt Meydan Muharebesi ile Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Ancak Anadolu'nun Türk yurdunun olması kesin olarak Miryokefalon Savaşı ile oldu. Bu yüzden bu yanlış. Ticaret yolları toplumlar arası siyasi, kültürel, ekonomik ilişkileri etkilemiştir. Evet, etkiler. Ülkemiz 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenler arasında yer alır. Evet, doğru bir ifadedir. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde bol su seven pirinç, çay gibi tarım ürünlerinin ekimi fazladır. Yanlış.
Çay Karadeniz ikliminde daha çok görülen bitki örtüsü bitkidir. Atatürk Türk tarihini bir bütün halinde araştırmak için 1931 yılında Türk Tarih Kurumu'nu kurmuştur. Evet, bu da doğru. Ülkemiz fosil yakıt ihtiyacımızın tamamını kendi madenlerimizden elde etmektedir. Yanlış. Fosil yakıtlardan olan petrol, doğalgaz gibi yakıtları biz ithal ediyoruz. Bunları kendimiz tam anlamıyla karşılayamadığımız için. Bu iklim türünde aşağıdaki fabrikalardan hangisinin kurulması daha uygundur? Türkiye'de yaz mevsiminin kurak geçtiği, kış mevsiminin soğuk, karlı olduğu iklimlerde tahıl üretimi yapılmaktadır. Karasal iklimden bahsetmiş. Kışın kar yağışlı, yaz mevsimi kurak geçiyor. Meyve suyu fabrikası, zeytinyağı fabrikası, çay fabrikası, un fabrikası. Karasal iklimde daha çok buğday ve buna bağlı olarak un fabrikası daha uygun olur. Buna göre Doğu Anadolu bölgesinde aşağıda verilen sanayi dallarından hangisi daha gelişmiştir? Yer şekilleri, iklim özellikleri sebebiyle Doğu Anadolu bölgesinde tarımsal üretim azdır. Bunun yerine insanlar genellikle büyükbaş hayvancılık yapar. Büyükbaş hayvancılığa bağlı olarak da et ve süt ürünleri daha çok gelişir. Aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisi tükenmeyen, yani yenilenebilen enerji kaynaklarından birisidir? Taş kömürü olmaz, linyit olmaz, petrol olmaz. Bunlar yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Ancak rüzgar enerjisi yenilenebilen enerji kaynağımızdır. Jet roket yakıtında kullanılan rezerv bakımından zengin olduğumuz maden bor madenidir. Türkiye bor madeninde %74'ü dünyada karşılayan ülkedir. Bilimsel araştırmalarda kullanılan kaynaklar dipnot kaynakça bölümlerinde belirtilir. Kullanılan kaynakların bu şekilde belirtilmesinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kaynaklarda dipnot kaynakça belirtmemizdeki sebep o bilginin kime ait olduğunu göstermek içindir. Bu yüzden biz buna bilimsel etik diyoruz. Yani akademik dürüstlük. Çünkü bilgi hırsızlığı olmasın diye. Cevap C şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi bu sorunu çözmeye yönelik bir çalışma olmaz demiş. Fabrika, araba, evlerde petrol ile kömür gibi fosil yakıtların kullanılması atmosferdeki gaz oranlarının değişmesine neden olmaktadır. Bundan dolayı dünyada iklim değişikliği yaşanmaktadır. İklim değişikliği bu şekilde devam ederse birçok canlı türü buna uyum sağlayamayacak ve yok olacaktır. Hangisi buna yönelik bir çalışma olmaz demiş. Enerji tasarrufuna gitmek, yenilenebilir enerji kullanımını arttırmak, fosil yakıtlar kullanmak, fabrikalarda filtre kullanımını yaygınlaştırmak. Bunların hepsi olur ancak fosil yakıtlar daha çok atmosfere karbondioksit salacağı için fosil yakıtlar kullanmak sorunu çözmeye yönelik bir çalışma olmaz. Alışverişlerde ödenen paranın bir kısmının vergi olarak devlet hazinesine aktarılmasını sağlamak için hangisi yapılmalıdır demiş. Bunun için alışveriş sonunda fişlerimizi veya faturalarımızı almamız lazım. Bunlar devlete vergi olarak aktarılır. Cevap B şıkkı. Nokta nokta ovası ülkemizin tahıl ambarı olarak bilinmektedir. Boş bırakılan yere hangi ilimiz gelmelidir? Ülkemizin tahıl ambarı olarak bilinen ovası Konya Ovası'dır. İç Anadolu bölgesinde bulunur. İç Anadolu bölgesinde zaten karasal iklim görülür. Karasal iklimin tarım ürünü de baklagillerdir. Bir ürünün piyasaya korsan olarak çıkarılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Bu böyle bir piyasaya korsan ürün çıkarmak eser sahibinin emeğinin karşılığının alamamasına neden olur. Çünkü eser sahibi oradan bir kazanç elde edemez. Yani emeğinin karşılığını alamaz. Akarsular üzerinde kurulan barajlar yoluyla üretilen elektrik enerjisi türü hangisidir? Su gücü anlamına da gelen hidroelektrik enerjidir bu. Suyun türbinleri çevirmesiyle oluşan bir elektrik enerjisi üretim türüdür. Değişik dönemlerde yazılan yukarıdaki kitabelere bakarak Kutluk Devleti'nin hangi alanda ürünler çıkardığı söylenebilir. Bilge Kağan kitabesi, Tonyukuk kitabesi, Kültegin kitabesi, bunlar kültürel alanda ürünler çıkardığını gösterir Köktürk Devleti'nin.
Verilen bilgiler aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisine aittir? Yüksek sıcaklık nem ister. Sulak alanları sever. Ülkemizde en fazla Edirne'de yetişir. Bu ürünümüz çeltik, diğer adıyla pirinçtir. Ülkemizde Edirne'de en fazla yetişir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizlere de destek verebilirsiniz.